Belen Kıcı'da yaşanan trafik kazasında iki kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Kaza Belen Kıcı mevkiinde yaşandı. Kayınvalidesi eşiyle birlikte Gedik'te otomobil ile bir başka otomobil çarpıştı. Kaza sonrasında otomobilde bulunan sürücü araçtan yola fırladı. İddialara göre kaynanası ise araçta yaşamını yitirdi, eşi de yaralandı. Kaza sonrasında ise yola fırlayan yaralı sürücüyü arkadan gelen tır ezdi. Yaşanan kaza sonrasında Belen Kıcı mevkine çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Bölgede trafik akışı kısıtlı şekilde ilerlemeye başladı. Yerde cesedi gören aile yakınları ise çığlık çığlığa olayları öğrenmeye çalıştı. İki kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin de yaralandığı kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Kapatın yolu, kapat.